Bugün bilim dünyasından gelen, ağızları açık bırakacak, hatta belki de bazılarınıza "ben zaten biliyordum" dedirtecek bir haberle karşınızdayız. Yıllardır fısıltı gazetelerinde dolanan o meşhur iddia var ya, Trabzonlular sinirlenince mutlu olurmuş. İşte o artık bir söylenti değil, bilimsel olarak kanıtlanmış bir gerçek. Moleküler biyolog Tonguç Gündüz bu durumun sır perdesini araladı. Meğer her şey Karadeniz'in o deli dolu coğrafyasında ve hırçın ikliminde gizliymiş. Düşünsenize, sürekli tetikte olmanız gereken bir hayat. Taş yuvarlanır, dere coşar, bir bakmışsın sis basar. E hal böyle olunca insanın sinir sistemi de sürekli hazır ol komutunda çalışıyormuş. Bir de Karadeniz'in o kendine has atmosferi var ki mutluluktan sorumlu hormonlarımız serotonin ve dopamin üretimi konusunda biraz ketum davranıyormuş. Ama merak etmeyin, doğa boşluk bırakır mı hiç? Vücut da kendine yeni bir mutluluk kapısı aralamış, sinirlenmek. Yani anlayacağınız, bir Trabzonlu "ula" diye bir gürlediğinde aslında içten içe "oh be, ruhuma masaj yaptı" diye bir rahatlama yaşıyormuş. Üstelik o sıkı fıkı komşusuyla iç içe yaşanan hayatta bazen sesli bir çıkış yapmak, hatta birazcık sinirlenmek adeta bir sohbet başlatma ritüeli haline gelmiş. Kısacası Trabzonlu bir hemşehrimizin o meşhur giderli halleri aslında onların içsel huzur ve mutluluk arayışıymış. Bir dahaki sefere bir Trabzonlu'nun ses tonu yükseldiğinde sakın şaşırmayın. Hatta belki minik bir tebessümle bu mutluluk patlamasına eşlik edebilirsiniz. Çünkü bilim konuştu ve kanıtladı. Trabzonlular sinirlenerek mutlu oluyor.